Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Bugün Türkiye'nin en büyük IKEA mağazasına geldik.
En büyük IKEA mağazasına geldik arkadaşlar.
Peki neresi için alışverişe geldik?
Arkadaşlar ev, hevesim için bir tane yılbaşı ağacı süsleyeceğim.
Yılbaşı ağacı alacağız diyeceğiz.
Başka neresi için?
Ofisimiz için
Ve stüdyomuz
Ve süsleyeceğim.
ve stüdyo için.
için alışverişe geldik arkadaşlar. Ofiste eksiklerimiz var. Babanın odasında eksikleri var ve aynı zamanda stüdyomuz, yapımı, tadilatı her şeyi bitti. Ee, koltuk takımımız gitti. Ama ne kaldı sadece?
Evet, her şeyimiz bitti.
Ora için böyle detaylı bir aynen dekor falan.
Dekorlar mekorlar. Ama ağacı şöyle alacağım. Yılbaşı ağacını şöyle alacağım arkadaşlar.
Hayır ya, ben şu, arkadaşlar ben şu kadar
Yılbaşı ağacı.
Şöyle büyük alalım ya, büyük büyük.
almayı...
Ama ben birazcık bu şeye karşıyım ama
Arkadaşlar
Ya olsun, kutlayalım,
Elif
hevesim için.
bir şey değiştirme.
süslemeyi merak ediyor. Etkinlik adına yapacağız değil mi?
Arkadaşlar ben küçük alacağım çünkü kendi odama koyacağım.
Tamam hadi. Hadi o zaman koş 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 koş.
Ben beyaz renk almak istiyorum.
Koş koş koş.
Elif var mıdır? Aa bak Elif, ağaçlar burada bizi karşılıyor. Bekleyin beni, bekleyin. Elif bak burada yılbaşı ağaçlarını süslemişler ama ben böyle sevmedim.
Aa, ağaçlara bak.
Bence biz ne yapalım biliyor musun? Yukarı çıkalım. Hadi gelin, hadi gidiyoruz.
Gel.
Evet, ilk önce nereye gidiyoruz?
Peki
Yılbaşı ağacı süslerine gidiyoruz. İyi hadi gel bakalım. Elif orası yılbaşı ağacı süsü yeri değil bence. Baksana burası mutfak bölümünün bir parçası. Bunu mu istiyorsun, şu büyük olanı mı istiyorsun?
hayır bunu istiyorum, adam bakmayın.
O zaman buradan seçelim bir tane. Bunlar mı yılbaşı ağacı?
Bu değil, bu küçük olur.
Büyük olanı alacaksın anneciğim.
Küçük anne.
Ben beyaz istiyorum. Bunları beğenmedim. Bence biz buradan gidelim, başka bir bölüme bakalım.
Anne küçük istiyorum ben.
İşte ofise Elif'e göre koltuk buldum Murat. Gel gel. Nasıl?
Dur ben bir tane deneyeyim nasıl.
Ya sen, hayır sen oturma. Elif senin için nasıl?
Yine kırarsın.
Murat şu senin olsun. Gel şu senin olsun. Geç.
Ha baba olsa mı?
Stüdyo güzel olmaz mı bu?
Evet çok güzel olur, renkli renkli.
Baksana. Yok annem bu sana da küçük oldu. Bak şöyle bir koltuk nasıl olur Murat? Şahane olur değil mi Elif'ciğim?
Evet.
Elif Sinem. Anneciğim Murat. Bak stüdyo şu çok güzel gitmez mi? Bir
Evet bunu
Yılbaşı
tane böyle
alalım.
ağacını sarıp gel.
olsun değil mi? Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Tamam bunu alıyorum. Evet bunu alıyorum kesinlikle.
Orkun gibi böyle bir tane koltuk olacak. Arkada güzel bir şey, arka plan olacak, tamam mı?
Tamam.
Böyle YouTube şeylerini koyacağız. İşte kupasını, yastığını falan koyacağız.
Evet.
Önüne bir tane sehpa. Böyle şey mesela değişik ürünleri açıyoruz, videolarını burada çekeceğiz.
Ay, ana alt kattaymış.
Elif gel. Ne alt kattaymış anneciğim?
Yılbaşı malzemeleri.
Yılbaşı malzemeleri alt kattaymış. O zaman alt kata inelim. İlk önce Elif'in gönlü olsun.
Baba alt kata iniyoruz yılbaşı malzeme.
Aa bu da güzelmiş. Elif otur bakayım. Ay bu daha güzelmiş Murat. Bakar mısın?
Hayır baba, anne bunu.
Çok aydınlık. Aa altı başka renk.
Evet iki renkli.
Çok güzelmiş. İki renkmiş. Yok ya bu resmi siyah olan daha güzel bence
Baba.
Ha şunu balkonumuza alalım mı?
ofis için. Hadi gel.
Şu çok güzel bir balkona.
Bunu mu?
Evet şunu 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 alalım.
Sen ev için mi bakıyorsun?
Ya baba hayır
Evet.
Ama biz ev için gelmedik ki.
ya.
Şunu da alalım. Bak ikisini de alalım. Bunu bunu. Çok güzel olur.
Arkadaşlar bilenler bilir, Elif Sinem stüdyosu için alışveriş yapmaya geldik.
Yılbaşına gidelim.
Bir de senin ofisin için
Yılbaşı ağacına
Evet.
ama ben önceliğim Elif Sinem'in yılbaşı ağacı, ikinci önceliğimiz de şeyin e, stüdyonun ofisi.
gidelim. Yılbaşı.
Hadi gel.
Tamam hadi nereye gidiyoruz?
Elif'ciğim hadi gel.
Aşağıda
Aşağı iniyoruz. Ne buldunuz?
Zehra, şu koltuğu alsaydık elimi uğraşsana.
Ya bunlar çok güzel. Böyle bir arka plan harika olmaz mı Murat stüdyoya? Ay bu da çok güzelmiş.
Evet.
Elif'ciğim gel bakalım. Şöyle bir stand harika görünüyor. Bakar mısınız? Aniden nereye geçtik bakın. Anam bunlar çok tatlıymış. Tam Bücür'e göre Elif, Bücür bunlarla oynar. Arı mı o?
Bız.
Elif arıya bak, çok tatlı. Ay bu da çok güzelmiş. Burada peluş hayvan.
Zehra saldırdı bana. Beni kurtar Zehra.
Murat stüdyo bunlardan da alalım mı?
Zehra kurtar beni, kurtar.
Elif mantar oldu. Mario'daki mantar. Ama Bücür benim makyaj süngerlerimle oynuyor ya arkadaşlar. Şundan bir tane alalım Bücür'e.
Ne?
Makyaj süngerlerimle oynamayı bırakır.
Ya yok.
Ya yok olur mu? Ben alacağım. Bir tane alacağım ben. Hadi gel.
Anne.
Kız araba lazım. Sepet lazım bize.
Kırtasiye.
Ne bulacağız buradan bakalım. Neler alacağız, neler bulacağız. Kırtasiye. Annem burası anaokulu malzemeleri gibi. Baksana. Bura anaokulu malzemeleri ve kırtasiyeleri. Gel. Gel anneciğim devam edelim. Şu tarafa gidelim. Alt kata inecektik ya hani yılbaşı ağacı için.
Hadi aşağı inelim ben.
Gel bakalım.
Baba.
Evet, yılbaşı ağacına varana kadar Ikea o kadar güzel ki.
Ben bunu istiyorum.
Elif şuraya gel gel.
Anneciğim bunu mu istiyorsun? Murat şu çok güzel değil mi?
Ama tek.
Evet.
Çok güzelmiş evet. Hadi gel.
Neyse hadi gel yılbaşı.
Şu dolap da şahane olur malzemeleri koymak için ve çok güzel böyle eğlenceli görünüyor.
Oyun alanı baksana bunu. Elif kayboldu.
Allah'ım. Ay burası küçük çocuklar için anneciğim gel, hem oyun alanı hem de yukarısı ranza gibi yatak. Murat sana ne göstereceğim bak. Şuradaki görüyor musun ayın yüzeyi efektini? Bunu istiyorum.
Evet.
Çok güzel duruyor.
Nasıl?
Baksana Elif şahane duruyor. Hadi çam ağacına hadi.
Hadi gidelim.
Gel gel.
Murat çok cici bir şey buldum. Elif de arabayı buldu arkadaşlar. Hem telefon tutacağı hem de ofis masası için. İster misin? Hem de resim koyabiliyorsun. Buna resim çerçevesi koyabiliyorsun.
Anne.
Telefon koyabiliyorsun.
Anne. Dur bir dakika. Hesap etmem lazım.
Ne alacağız? Evet Elif bizi neye getirdi? Yılbaşı ağacı süslerini soruyor Elif'ciğim. Hadi gel gidelim anne. Neler alacak göreceğiz.
Hesap.
Ama ben böyle bir şey yapmasını istemiyorum ama etkinlik adına o niyetle alıyoruz arkadaşlar. Elif Sinem sadece süslemek istiyor. Diğer arkadaşların da görmüş. Sınıf arkadaşların hep yapıyor değil mi?
Evet çünkü onlar yabancı.
Onlar <laughs> yabancı, anladım anneciğim. Murat biz çam ağacını bulana kadar ofis için birçok şey buldum stüdyo için. Şu çok güzelmiş. Bakar mısın? bin altı yüze düşmüş.
İleride de gel ileri gidelim.
İleri mi gidiyoruz? Elif bize onu aldırana kadar sepeti doldurtmayacak. Şunlar güzelmiş ya. Bayıldım şu çok amaçlı sepetlere.
Baksana çok güzelmiş.
Evet bir tane masa lambası da beyaz renkli olanı alalım. Beyaz renkli olan. Şunu seç anneciğim. Ay bu çok güzel. Buna bayıldım. Bakar mısın? Şahane duruyor. Burada başka çeşitler de var ışıklandırma için. Bir tane de böyle bir abajur alalım mı?
Güzelmiş.
Ay Murat gelsene gel gel. O siyah koltuğun arkasına bir tane abajur. O da şu. Nasıl olur? Gel baksana. Bak aşağıda kutulu hali de var. Şu nasıl?
Çok güzelmiş.
Çok güzelmiş değil mi? Bunu mu alsak ya?
Bilmiyorum ki.
Ay Murat biz ne yapıyoruz farkında mısın?
Şu daha güzel, şunu alalım ya. Bu bunun fiyatı da iyiymiş. Al.
Ay yok, onu sevmedim. O ne öyle? Hiç güzel değil. Bak şu güzel. Bir de şu çok güzel.
Tamam şunu alalım o zaman.
Şunu alalım. Şunu şunu.
Çok.
Onu da beğenmedim ben. Şunlar da olabilir. Şu da olabilir. Şu da çok güzel. Şunu alalım. Şu da çok güzelmiş. Elif Sinemciğim gel anneciğim. Ağacı bulana kadar iki, o kadar büyük ki arkadaşlar. Ancak ilerleyeceğiz. Hadi gel. Tamam, ışıkları hallettik. Masa ışığı ve arka plan ışığı.
Ha yılbaşı ağacı buldum bak ha orada.
Evet, yılbaşı ağacının malzemelerini istiyor Elif'ciğim.
Hayır.
İşte çerçeveleri buldum. Dur dur dur. Elif Sinem o güzel anılarımızı. Baksana Murat gel. Daha önce aldığım nerede Elif?
Biraz saat alıyorum ofise.
Baksana Murat, resimleri de böyle koyabiliyoruz. Ya çok tatlı. Şundan iki üç tane alsaydım. Neyse çerçeve alalım. Şu iki tane siyah.
Şu renk çok güzelmiş.
Aa, o çok güzelmiş. Bir tane dur, iki tane de beyaz alalım dur.
Tamam.
Anneciğim şu iki tane de beyaz aldık. Çok şık duruyor. Gel bakalım.
Beyaz noktayı takip ediyoruz ama nereye?
Çok güzel biblolar falan var. Tablo. Murat tablo hangisini alalım?
Bilmiyorum.
Şöyle güzel bir şey olsun, tamam mı tablo?
Ha.
Ay şunlar da çok tatlıymış. Anneciğim ofis için, stüdyo için de almam lazım ya, ağacın peşine gidiyoruz. Galiba ağacı bulamayacağız biz bu gidişle.
Mum alan mı? Ofisin mumlarla süsleriz böyle.
Mum mu? Bu video için lazım olabilir. Ama var, aldım ben. Hiç açılmamış paket var. Gel. Aynalar var. Lavabo için veya banyo için güzel olabilir. Evet getir anneciğim, ne buldun?
Bana bundan lazım ev için. Ay hepsi şey odamda.
Neymiş o? Odası için düşünüyor. Şöyle yapıştırıyoruz duvara, dekoratif Murat.
Koy. Tamam odamda olsun.
Hmm.
Koy.
Evet dekoratif arkadaşlar, şuradaki gibi yapışıyormuş.
Gel gidelim.
Devam ediyoruz. Başka neler? Şöyle bir şey de alabiliriz. Şunlar da çok güzelmiş. Elif gelsene, ne göstereceğim. Elif Sinem şu ağaç olur mu? Böylece al götür annem ya.
Hayır.
Gel gel bak ne buldum Murat, ofis için yeşillik. E, tam istediğim gibi. Gel bakalım birlikte. Elif nasıl olur? Şöyle yeşillik güzel olur ya. Yapay. Şunlar şunlar. Murat merdiven boşluğuna nasıl olur şu? Şöyle üç tane yan yana alırsak. Oo, buna deve tabanı diye geçiyor. Bu da çok güzel.
Ben bunu şey okula şey yani okula adamı alıyorum.
Koy sepete. Odana mı alıyorsun? Kızım ne odası? Biz bunu stüdyo için alacağız.
Aa buldum.
Ne buldun?
Sonunda.
Annem bu süsleme çam ağacı değil. O çok küçük. Gel. Gel alacağım mesela.
Hayır.
Şöyle mi istiyorsun? Bu kadar yeter mi küçücük?
Evet.
Ama bunu süsleyemezsin ki. O iki tane topu taktığın anda biter bu. Hadi gel bakalım gidiyoruz.
Ama ben,
Ya o büyük yeşillikleri alamadık Elif'ciğim ya. Onu Kayseri'den mi alsak, ne yapsak? Onlar çok büyük, üç tane yan yana bayağı bir yer kaplar.
ben gidip soracağım.
Evet. Buldun mu? Burası ne böyle devasa bir yere geldik. Ara ara bulamıyoruz Elif'ciğim ya. Bakalım başka neler var ofis için. Daha hala biz ağacın peşine gidiyoruz ama olsun, birkaç parça bir şey aldık. Evet arkadaşlar, o büyük bitkileri almadık çünkü neden Murat? Götürmek sıkıntı olur diye.
Evet. Kayseri'den alırız onları.
Ha, ona bakar mısın Elif?
Bunu mu istiyorsun? Bu küçük ama.
Küçük istiyorum o zaman.
Küçük istiyormuş. Tamam şunu al, şu boy iyiymiş. Senin istediğin boy işte şu. Bu yeter mi?
Annem bu ne kadar ki?
Bak süsleri de karşı tarafta.
Ne kadar göster.
Ne kadar bakarım ben ne kadar olduğuna, gelsen. Murat bir tane şu orta boy yüz seksen santim.
Ya hayır orta istemiyorum.
Oo bayağı büyükmüş.
Küçük istiyorum.
Kız yüz seksen santim kocaman, ne güzel işte.
Arkamdaki gibi.
Bu ne? Bu yüz seksen değil, bu üç metre.
Ya hayır ben küçük istiyorum.
Ha şu iyi ya.
Baksana Murat. Çam ağacının dibine peluşlarımızı da koyarız. Böyle çok güzel olmamış mı?
Anne.
Aa şunu alalım, yüz elli santimmiş.
Ne kadar yüz elli santim?
Senin boyunda.
Ya olmaz.
Senin boyunda anneciğim.
Aa şunlar küçükleri var.
Ben şu kadar istiyorum ya.
Al şu küçüklerden al. Al. Şunlar.
İyi tamam al hadi, küçük istiyormuş madem.
Baba bu ne? Kaç santim o?
Tamam bak küçük.
Al o zaman.
Tamam küçüğü de alacağım. Bir dakika.
Elif Sinem bu senin boyundan on santim falan uzun.
Evet.
O zaman küçüğü de alalım.
Küçüğü almayacağız. Bir tane alacağız Elif.
Git sen.
İki taneyi ne yapacaksın? Birisi odana mı? Tamam iyi hadi devam edelim.
Gel şuradan süs alalım.
Elif onlar örnek.
Ha şunları alacağız bak şöyle.
Şöyle alacaksın. Bu çok büyük.
Tamam.
Ağaç küçük ya, birazcık daha küçük toplar. Burada burada gel.
Ha gel gel burada varmış. Gel gel şuradan gidelim.
Bak burada var küçük toplar.
Zehra gel.
Gel ben de buldum kırmızı küçük toplar. Aa rengarenk olsun, o çok güzelmiş, tamam. Ya Elif aldığımız şeylere bak, yazık günah ya.
Küçük değil mi?
Vallahi ben bunları neyse etkinlik diye kıyamadım. Yıldız olarak bunu mu seçtik? Annem tepesine bir de yıldız mı dikeceğiz anneciğim?
Evet başka yok. Başka yok çünkü. Emre bu.
Buranın kültürü de farklı Murat, farkında mısın?
Evet.
Kayseri'de kim ağaç süslüyor Allah aşkına? Hadi gel. Bunu mu aldın? Beyaz değil sarı al. Süsleri ne renk aldın?
Sarı işte o sarı.
Bu sarı değil mi? Evet süslerimiz de sarı. Hadi devam edelim. Başka şurada da süsler var. Figürler var, gel. Ya Elif. Elif Elif Elif. Gel gel buldum sana. Hem küçük hem de beyaz. Ya bu çok güzel. Gamze ablanınki gibi aynı.
Bu, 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 bu.
Tamam onu al hadi. Gamze ablanınki gibi. O da yüz elli santim. Senin istediğin gibi de. Ay yüz elli santim bu işte.
Ha, bu mu?
Senin boyunda bak. Evet evet senin boyunda.
Dur ben.
Yeşil mi olsun beyaz mı olsun seç.
Beyaz olsun.
İyi o zaman al. Koyuyorum getir beyazı getir.
Ama yeşil de bir ayrı güzel duruyor ya. Karar veremedim şu an.
O zaman anne yıldızı da beyaz olacak.
Yok yok altın sarısı beyaz çok yakışır birbirine, getir.
Ama bak anne bununki gri.
Yok yok. Aa işte belli olmuyor. Bak sen söylemesen ben fark etmemiştim. Sarı belli olur. Hadi gel. Tamam süsleri aldık mı yeter mi? Figürlere bakalım hadi gel figür. Ha ışıklara bakacağız gel.
Anne dur şundan alalım.
Al bir tane de ışık al. Al ışığını da al. Tamam o işte aynısı değil mi? Aynısı. Tamam. Şimdi bunda rengarenk toplar var. Her renkten ikişer tane var. Şu kırmızıyı bırakıyoruz.
Bu bir de bunu alacağız arkadaşlar böyle şekil.
Onu beğenmedim ben annem ya.
Ama şekilli şekilli bunlar.
Şekilli şükürlü beğenmedim. Bak orada örneği var, hiç güzel durmuyor.
Hayır.
Onu bırak. Onun yerine figür alalım gel.
Anne ben
Gel hadi onun yerine figür alalım. Şu renkli toplar daha güzel. Bunu bırakalım, bunu alalım. Bu çok güzelmiş. Ne buldun Elif? Göster arkadaşlara. Ben sana dedim figürlü toplar var dedim bak.
bunu alacağım.
Bu penguen, bu kedi, fare, bu da kedi.
Alacağım bunu.
Üçlüsünü mü alacaksın? Bak Elif burada da neler var görüyor musun?
Evet.
Bak bak. Geyik var, burada bir tane tilki var.
Anne.
Şöyle sincaplar var, papağan var bak.
Tatlılığına bak, ben bunlardan alacağım küçük.
Minik minik onlardan da mı alacaksın? Elif bak ne buldum.
O ne?
Bunu bildin mi?
Aa biliyorum ama çok.
Ütüyle yapıştırıyorduk ya. Şunlar da şey Elif Sinemcim, şeker şeklinde olanlar.
Ay şeker renklerinden.
Evet, şeker şeklinde olanlar. Böyle işte sincap şeklinde olanlar var. Böyle küçük küçük olanlar var. Ama plastik aldık, camlar kırarsın sen.
Küçük.
Hadi gidiyoruz. Şuna bak, sepeti doldurduk. Daha ofis için hiçbir şey almadım. Stüdyo için de hiçbir şey almadım.
Anne.
Şeker bu mu?
Anne bak hepsi kırılmış.
Ay işte diyorum ya anneciğim, bunlar kırılır. Sana plastik olan daha iyi. Devam edelim mi? Elif ne buldum bak. Görüyor musun? Şöyle yapıyorsun. Hem sana etkinlik olur madem etkinlik amacıyla yapıyoruz. Böyle küçük küçük evleri iplere takacaksın böyle.
Anne. Yanına kaymak için hediyeler.
Yok anneciğim ya, baya baya Noel kutlamaya giriyor. Bizim hediye adetimiz yok Noel'de. Allah Allah.
Anne hayır.
Annem yok olmaz bu. Ben bunları iptal ediyorum.
Ne? Hayır etme.
Bak şu etkinlik amaçlı olanları alıyorum. Süslemeleri alıyorum sadece.
Ama anne bunlar.
Tepesine bir de yıldız diktik, tam oldu. Hadi gidiyoruz, hadi tamam.
Tamam hadi.
Ofis bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. Elif Sinem'in gönlü oldu. Devam ediyoruz. Annem aldık lütfen. Bak ağaç aldırdım bize.
Anne.
O, olsun. Hayır onu almıyoruz.
Yanına kayacağım.
Hayır olmaz Elif. O bak ben şunu alacağım.
Yanına.
Babanın bulduğu neydi? Getir onu ver. Bak bu ofis için güzel.
Değil aldım.
Ya o da çok güzel. Ben bunu arıyordum biliyor musun?
Anne al buradan.
Masaüstü ofis için. Çok güzel. Tamam. Elif Sinem stüdyonun, stüdyonun salonunu ofis
Bir de insan.
Evet.
yapacağız ya. Bu oraya.
Bir de insan olalım.
Tamam.
Aa, bu da güzel. Murat şuna bayıldım. Bu onun aynısından.
Ben iki tane.
Tamam bunu da alıyoruz. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. Eli, insanı.
Dur anne.
Sonra Elif Sinemcim. Şöyle üçlü biblo var.
Gel gel.
Bu biraz çocuk odasına uygun ama şu kum saati nerede?
Yok.
Bir tane de kum saati alıyorum. Ve kum saati şahane değil mi? Baksana çok güzel.
Anne bak ne aldım.
Murat. Ay Murat beni korkuttun ya. Ay teşekkür ederim.
Anne bak ne aldım.
Elif çatla da patla, babam bana aldı gülü, görüyor musun?
Anne bak ne aldım.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Anne bak ne Anne bak ne aldım.
Aşk kuşum gel. Bak bir de kızını alıyor. Tamam. Hayır onu almayacağım Elif.
Torpilli.
İki tane mi aşk olsun Murat.
Al aşkım.
İki dakika hava attırmadın bana ya. İki dakikaya. İki dakika on saniye sürdü.
Al anneciğim.
Aa.
O da bana ver, vermedi.
Dur.
Aa.
O bana şimdi ne yapacak biliyor musun?
Aa.
Sen bir tane verdin ya, o bana bir deste getirir.
Evet.
Bak gör şimdi.
Aa.
Ay şu çiçekler falan da güzelmiş de ben sevmiyorum çiçek böcek. <laughs> Şunlar çok güzelmiş.
Baksana ne yapıyor, ne yapıyor?
Elif bana gel. Annem ya, annem çok güzelmiş. Teşekkür ederim ama ben canlı seviyorum annem ya. Yapay sevmiyorum ama çok teşekkür, çok incesin ve sana çok yakıştı bu çiçekler. Gel bakalım. Elif Sinem su mumları var böyle. Bunlar da çok tatlışmış. Şöyle bir tane ışıklı biblomuz var. Elif sen şey ofiste şey görmüştün ya. E, koltuklar aldığımız ofiste. Topu şöyle atıyordun tık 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 tık.
Ha, tık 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 tık.
Bildin mi?
Onu alalım.
Ondan bulabilir miyiz acaba?
Eve götürürüm. Artık başın ağrır anne.
Bayağı bir şey aldık. Şimdi devam ediyoruz. Hadi gidelim.
Murat şuranın büyüklüğüne bak. Burası gerçekten Türkiye'nin en büyük Ikea mağazasıymış.
Evet hadi gidelim mi? Gidelim mi? Yeter batırdınız ya vallahi ya.
Nereye gidelim? Şu yıldızlar çok güzel değil mi? Bahçe feneri gibi aynı.
Ben
Evet.
Bahçemizi alalım mı?
e, evim odama alabilir miyim yılbaşı ağacını?
Hangisini alacağız Zehra?
Olmaz.
Zehra sorabilir miyim? Hangi bahçe alalım? Ofisin bahçesini alalım.
Stüdyonun bahçesi, Kayseri'deki villanın bahçesi, bir de buradaki bahçe olabilir.
Şimdi evin bahçesi.
Neden olmasın ki? Yani ne olur ki yani şuna?
Hangisini alacağız?
Çok güzel olmaz mı? Yalnız şeye gerek yok zaten. Bahçe malzemelerimiz tas tamam. Her şey tamam. Ee, evin içine dizeceğiz. Stüdyonun içine büyük malzemeleri seçtik arkadaşlar. Onlar nakliyeyle gelecekmiş. Biz götürmeyecekmişiz maalesef.
Evet.
Onları nakliyeyle, hatta direkt oraya göndersek harika olmaz mı?
Evet aynen öyle yapalım.
Tamam, onları seçtik şimdi. Sadece bunları arabaya alıp gidiyoruz. Elif.
Anne yıldızı nasıl koyacaksınız üstüne?
Annem buraya merdivenle koyuyorlar bunun yıldızını. Ama çok şey duruyor değil mi? Kocaman gerçek gibi duruyor.
Ama anne gerçekten büyük evler olana bu alınıyor.
Bizim ev olur işte. Bizim evden daha büyüğü mü var anneciğim? Hadi gel. Elif Sinem en küçüğünü istedi. O bir buçuk metreye bile razı olmadı. En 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 küçük olacakmış. O zaman ben de Elif'e diyeyim ki işte bu sana yeter diyeyim.
Anne odama asmak, odama asacağım.
O kapı süsü, onu da süslüyorsun biliyor musun?
Kapı.
Elif şu sana yeterdi annem.
Ya yok ya.
Saksısı da var baksana.
Kapı, kapımı asacağım.
Yok ya, kapı, kapıya mı asalım? Şöyle şey var baksana, kozalaklısı var.
İşte kapımı asacağım.
İyi hadi kapı süsünü de al, hadi gidiyoruz.
Baba kapı size alın.
Kapı süsü de aldık Murat. Bakar mısın?
Bu ne ya?
Kapı süsü, <laughs> onu da süs. Ya şimdi yılbaşı ağacını kaldırırken bunun üzerindeki süsleri bunu süsler kapıya asar, ne olacak ki? Hadi gel gidelim. Gel devam ediyoruz. Ya bitirelim mi artık? Kasada sıra bekleyeceğiz. İnsanlar çekmeyelim.
Hadi götürelim.
Gelin. Elif Sinemcim gel.
Evet.
Gel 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 kasaya geldik.
Arkadaşlar abone olmayı.
Ya da oto, al bunları alıp otoparkta mı devam etsek?
Evet.
Burada bitirelim ya. Otoparkta sonra başlarız.
Abone
Bunlar süsleyeceğiz.
Ama bir dakika yemek yiyeceğiz. Bunları arabaya bırakıp gelmemiz lazım.
Evet süsleyeceğiz evi. O zaman süsleme de gösteririz.
Süslemeyi çekelim değil mi?
Evet hadi.
Kanalımıza
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
hoşça kalın.